Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden 3. bölümde devam ediyoruz. Evet. Şimdi bizim bu bölüm artık bir madene gitmemiz lazım. Şöyle bir sıkıntımız var ki arkadaşlar. Maden burada yok. Çünkü bizim bulunduğumuz yer bir olay. Orada da maden olması yani zor. O yüzden arkadaşlar bugün bir sislik kurabiliriz çuvamıza. Hayvanları san bir şeyler yapacağız bakın durun. Şimdi sulara bir gelelim. Buradaki şeyleri toplayarak kendimize aslında yapabiliriz. Koyunu falan biz bir türlü getiririz yani merak etmeyin durun. Bunlar adı. Evet tamam. Ve ilk olarak bence buradan çift toplayalım ki ben yani bir şey yapmak istiyorum. Hayvanlarımızı falan kurabileceğimiz hayvan sahiplenmek istiyorum ben. Anladınız mı? Hayvan sahiplenebileceğimiz o yüzden çitler falan toplamak istiyorum ama buna geçen bölüm sataştık başımıza neler geldi. Ama işte nasıl sahipleneceğiz? Mesela bunu ben şöyle biliyordum. Bir kedi sahiplensek bize balık lazım. O yüzden ben şimdi balık almaya gitsem. Evet. Çünkü eğer balık bulursak kedi sahiplenebiliriz. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Bu bölüm amacımız bir hayvan sahiplenmek. Kısaca. Ay zombi geliyor. Aa, la sana geliyor bakın. Tiplere bak, dans ediyor bilin. O ne o ne, dur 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 dur. Kalk bakayım. Şimdi burada inşallah balık vardır ama açık deniz de değil ya. Bakayım. Balık yok. Ahtapottan olmaz mı? Ne diyorsunuz? Şunu öldürsek 2 dakikada. Olmaz mı? Dur. Bana vurdu dur. Şunları ben bir halledeyim. Gel lan gel. Sen kimsin ha? Sen kim olduğunu sanıyorsunuz sen? Gel gel gel. Aa la arkadaşlar ona bastan çok hızlı başladık. Kas. Kas. Boş ver şimdi sevmeyi. Bunlar bizi de söylüyor. Bunlar bitirir yani. O derece tamam. Kastık. Tamam. Ama hala nasıl sahipleneceğiz işte sıkıntı orada. Aa bunlar askılaşıyorlar. Kalpleşiyorlar. Takas. Nereye takas edebiliriz? Artı ekmeği bir zümrüt. Zümrüt islapa mı? Dört elma diyor. Tam artı ekmeği zümrütten anlaştık. Dur. Zümrütümüz geldi mi? Gelmedi o zaman. İstiyorum ben zümrütümü. Aa, sükülerimiz dolu. Tamam. Neyse. Şunları da keseyim ekmeklerimizi. Ama hayvan sahiplenmek istiyorum ben.
Şu atı mesela ya da dur, şunu bizim eve kadar götürmemiz lazım ama nasıl yapsaklar bir dostumuz olsunlar. Suzan'a bizim dostumuz olsa mesela ben kendimize dediğim gibi bir hayvan arıyorlar güzel bir. Gel sen gel kedi. Dur ona lula lula eve götüreceğim. Nasıl çekil? Elimize gel. Gel la benden kaçma. Aynen adamsın. Şimdi oradan yok, oradan yok. Evet tam. Tam dur. Götürüyorum ben bunu tam. Ama vurmam lazım. Vurarak götüreceğim. Başka. Ya benden kasıyor, kasma. Kasma sana ya. Ya kasma. Kasma dedim. Geleceksin. Geri gel. Geri ya. Boş yine arkadaşlar gelmiyor. Ama bizim yapmamız lazım bir sislik dur. O zaman ağla kon sahiplenebilirsin. Sonra bence biz ilk olarak bir bastı yapalım. Tamam mı? Nerede su sislemiz bizim? Bunu buraya koy, tamam mı? Şu an çok büyük olmasına gerek yok. Bir tane dostumuz olsun yeter. Söyle. Bu arada şöyle kapatalım, tamam. Biz artık ele buradan gireriz. Nasıl? Ama giyemiyoruz böyle. Allah. Bir ses geldi ama neyse. Dur ne yapsam söyleme. Şu kapıyı kırıp bu ara yaparız, tamam mı? Dur. Kasmalar bakayım. Su kır bakayım. Şunu da kır. Kırsana. Kır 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 kır. Sır sağlanımız için yapıyoruz. Aa, latattan sıkla aksam oluyor ama olmaz. Olmaz çünkü kulak sonra kapatmamız lazım. Gece olacak hemen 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 hemen. Dur. Şöyle bu böyle kapat hocam. Kapıyı buraya koy, tamam. Tamam artık yarın sabah isteği hallederiz. Şu köylü. Aslında bizim köylü dostumuz da köylü. Ata bakayım. Şu yatağı suya koyun bulamasınlar. Tamam. Şimdi yatalım arkadaşlar. Yarın sabah benim istediğim de abi. Hala edineceğim la. Nasıl edindiğimi de yorumlara yazın eğer bir bölüm yapamazsak. Çünkü çok istiyorlar. Su kedisi ben çok istiyorum. Dur. Bir dakika. Şimdi su suya koydum. Tamam mı? Evet, ata takmak istiyorum. Üzerine sıksam. Neden sıkamıyorum? He, dur suya sıksam.
Koy bakayım. Ah. Ana. Bir şey oldu dur. Eğri taksa. Nasıl taksa eğri? Eğri ben bunu nasıl takıyorlar? Her türlü tuşa basıyor olmuyor. Nasıl takacağım? Eğri ya. At gidiyor dur. Allah Allah takabilirim. Arkadaşlar kendi atımız oldu. Atımız oldu. Ele taktım atımız oldu. Çok mutluyum şu an. Atımızlar artık. Artık bizim bizler dostumuzla. 8 oldu atımlar be. Hiçbir düşman bana zarar vermez. Arkadaşlar artık adım atımızlar be. Gerçekten şu an nasıl mutluyum. Bu güzel atımızı elimize koymamız lazım. Ele koyalım bir şey olmaz dur. Aman ne oldu? Ne oldu? Neredeyim ben şu an? Odam neredesin? He at sığmıyor. Ne yapacağız? Güzel soru. Şu kapıdan giremiyor mu sen ya? Dur. Senin için atsak mı? Arkadaşlar bunu buraya bir yere koymamız lazım. Ama düşünsenize at sahiplendik. Artık hep bu atla geziyoruz artık biz. Artık atımızla. Of çok iyi değil mi? Atımızın ismi siyah bir at. Atın ismini ne koyalım sizce? Bence atımız ne olsun? Silah sırtına. Evet, silah sırtına. Atımızın ismi silah sırtına. Nasıl? Silah sırtına. Yürü oğlum silah sırtına. Yürü, mükemmel bir isim buldum gerçekten, evet. Köylü ne oldu, ne bakıyorsun? Bakma bana. Bakma bana. Bakma. Bakma dedim. Köylü gitti ya, neyse. Bizim bu atı bir yere koymamız lazım ama. Böyle boz. Ah! İki tane konum tatlı arkadaşlar bakın. Lan saat çok iyi değil mi ya? Her çok hızlı da gidebiliriz. Tamam. At sahiplendik şimdi. Atımızı kovacak bir yer yapmamız lazım. Dur. Atımla havuza atlıyorum. Of süper. Aa bakın böyle yapınca ayağa kalkıyor. Of sallanıyor. Mükemmel la. Atımdan yalnız ben nasıl ineceğim? He, indim. Şimdi yeniden bineceğim. Tamam süper. Mükemmel ya. Aa, bu ele atım sığmıyor la. Ona üzüldüm gerçek diyor. Atımız sığmıyor la. Şöyle gireceğim dur. Bir ineyim ben. Sen orada kal artık. Sen orada bekle. Şöyle.
Böyle. Şimdi sularda şey yaptım. Atımız galiba giydi. Dur. Atı soktuktan sonra da şey yapsam. Ha dur. Bin bakayım. Binsene, ata binemiyorum. Al vurdum. Özür dileyim atım. Bineceğim sana. Tamam. Şimdi ata yanlışlıkla vurduk la. Silah sırtınamız bizim. Ama sen neden buradan geçemiyorsun ki? Dur. Geçeceksin. Bana ne? Geçsen. Şuları kırarım. Kır şurada geçsem. Atım geçsin diye her türlü şey yapıyorum be. Heh. Heh. Ah. Atımın neden zan azaldı orada öyle? Aa, zanımız gidiyor. Aa, dur atı ne yapsa söyleyeyim mi? Suyu da asayım. Artık atım yine giyemezsen nur sana diyeyim ama. Artık girersin yani. Buradan da giyemezsen nur. Sen çok kilosun. Atı diyete sokmamız lazım. Hadi lan. Ya at senin gibi bir şey olamaz ya. Tam orada kırıyorum bak. Sız senin için. Ama artık giymezsen sığdıracağım. Gir la koskocan. He? He? Azıpla ölüyorduk la. Bize sardırma he? Dur o sıkmasın diye hemen kapatırım buralar ama şimdi sıkar mı? He, dur. Şunu kapatırım. Sıkamazsın bir kere. Sıkamazsın. Heh. Tamam. Burada böyle, böyle, böyle kapatalım. Tamam. Arkadaşlar at sahiplendim. Evet. Silah sırtına. Nasılsın oğlum? Babası gibi kayışma la. Çok iyi lan. Siyah beyaz at. Atım da Beşiktaşlı. Benim atım da Beşiktaşlı işte bu. Atıma yalnız bir yatak yapamıyorum. Aa, burası sıkardı, sıkıntı değil. Şunlarla kapatırım ben burada. Tamam. Süper atım. Lenerim burası tamam mı? Tamam mı bak. Silah sırtından benim ya. Sen ne kadar tatlı bir ses. Ne oldu öyle bakma köylü at. Burası atımla benim yerim. Lali arkadaşlar kendimize de dost yaptık. Arkadaşlar artık bir dahaki bölümde artık onun yani sonlarına geliyoruz. Bir şeyler yapacağız. Kendinize iyi bakın. Silah sırtınamızı senin. Görüşürüz. Silah sırtına. Seni çok seviyorum. Görüşürüz.